Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Maçka Yolları Taşlı ve 9. Senfoni'yi çalacağız. 9. Senfoni kolay bir eser. Tabii ki de ikinci oktav bilmeniz gerekiyor. Ben size 9. Senfoni'yi çalacağım. İlk dinleyin, sonra sizlerle birlikte solfej yapacağız. 9. Senfonide şu şekildedir arkadaşlar. Si, si, do, re, re, do, si, la, sol, sol, la, si, si, la, la. Si, si, do, re, re, do, si, la, sol, sol, la, si, la, sol, sol. La, la, si, sol, la, si, do, si, sol, la, si, do, si, sol, la, sol, la, re, si. Çok güzel bir eserdir. 9. Senfoni. Sizlere de öneririm. Maçka Yolları Taşlı da şu şekilde arkadaşlar. Ben size çalayım. Solfeji şu şekilde arkadaşlar. Re, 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 do, si, do, si, do, si, la, la, la. Do, si, do, si, la, sol, re, do, si, do, si, la, la, la. Arkadaşlar re, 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 re orası yarım vuruşluk olduğu için birazcık bir vuruşluktan veya iki vuruşluktan hızlı çalacağız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve videoma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.